Merhaba. Bu videoda belki de hayatını tamamen değiştirecek bir sırra tanık olacaksın. Ama önce bir şey sormak istiyorum. Hiç kendini sıkışmış hissettin mi? Ne yaparsan yap değişmeyen bir döngünün içinde olduğunu düşündüğün anlar oldu mu? Eğer cevabın evet ise yalnız değilsin. Ama belki de şu ana kadar kimsenin sana anlatmadığı bir gerçeğin eşiğindesin. Kuantum yasası. Kuantum yasası o kadar güçlü ve o kadar basit ki hayatın boyunca hep gözlerinin önünde gizlenmişti. Ve işin tuhafı, bu yasa seni fark etsen de etmesen de sürekli etkiliyor. Ancak onu anlamayı ve ustaca kullanmayı öğrenirsen, hayatının yönünü kökten değiştirebilirsin. Şimdi bir düşün, ya gerçekliği hayal gücüne ve arzularına göre şekillendirebileceğin bir güç olduğunu fark etseydin? İşte bugün burada bu sırrı seninle paylaşacağım. Kuantum teorisi her şeyi değiştirdi. Fizik tarihinde insanlar evreni kusursuz bir makine gibi gördüler. Newton'un yasaları evreni adeta bir saatin dişlileri gibi tarif ediyordu. Her şey öngörülebilir, her şey sabit. Ancak yirminci yüzyılda bu düzenin altı kazındı ve devrim niteliğinde bir keşif ortaya çıktı. Kuantum fiziği. Kuantum teorisi evrenin göründüğü kadar sağlam olmadığını gösterdi. Süperpozisyon teorisi bize her şeyin aynı anda birden fazla olasılık içinde var olduğunu öğretti. Peki bu ne anlama geliyor? Gözlemlenene kadar her şey sadece bir olasılıktan ibarettir. İşte bu noktada asıl çarpıcı gerçek ortaya çıkar. Gözlemci kim? O gözlemci sensin. Sen yaşadığın gerçekliği sadece bakışların ve düşüncelerinle yaratıyorsun. Gözlemlerin gerçekliği şekillendirir. Hayatını bir film şeridi gibi düşün, sonsuz karelerden oluşmuş bir film. Her kare farklı bir olasılık. Ancak hiçbir şey sen bir kareye odaklanmadan gerçekleşmiyor. Yani sen hangi sahneye bakarsan o sahne gerçeğe dönüşüyor. Bu sadece bilimsel bir teori değil. Hayatta hepimiz bunu deneyimliyoruz. Dikkatini nereye verirsen enerjin oraya akıyor. Hangi düşüncelere yoğunlaşırsan hayatında o yönde değişimler gerçekleşiyor. Şimdi kendine şu soruyu sor. Şu an hangi gerçekliği yaratıyorsun? Negatif düşüncelerle mi kendini sınırlıyorsun yoksa hayalini kurduğun bir dünyayı mı şekillendiriyorsun? Hugh Everett ve Sonsuz Evrenler. Hugh Everett'in çoklu evrenler teorisine göre her bir kararınla yeni bir evren yaratıyorsun. Basit bir örnek, şu an bu videoyu izlemeyi seçtin, ancak bir başka olasılıkta bu videoyu kapattın ve başka bir şey yapıyorsun. Her karar bir dönemeç. Her dönemeç yeni bir yol. Ve işte bu yollar sadece senin seçimlerinle var oluyor. Bu ne kadar inanılmaz bir güç değil mi? Sen seçimlerinle sonsuz evrenlerin içinde kendi yolunu çiziyorsun. Kuantum yasasını hayatına uygulamak. Peki bu bilgiyi nasıl kullanacaksın?
İlk adım dikkati kontrol etmeyi öğrenmek. Dikkatin zihinsel bir araçtan daha fazlasıdır. Gerçekliğini yaratma gücünün anahtarıdır. Farkındalık geliştir, düşüncelerine odaklan. Şu anda neye dikkat ettiğini sorgula, olumluya odaklan. Olumsuz şeylere takılmak yerine hayatında görmek istediğin şeylere yönel. Hayalini canlandır. Zihninde görmek istediğin bir geleceği ayrıntılarıyla canlandır. Onu yaşıyormuş gibi hisset. Unutma, evren bir aynadır. Ne gönderirsen onu geri yansıtır. Ve bu rastgele bir tesadüf değil. Bu kuantum yasasının bir sonucudur. Şimdi seçim senin. Bu bilgilerle ne yapacağın tamamen sana bağlı. İstersen bu videodan sonra sıradan bir güne devam edebilirsin. Ancak istersen bugün hayatını değiştiren o ilk adımı atabilirsin. Gerçekliğini bilinçli olarak şekillendirme gücüne sahipsin. Artık biliyorsun. Senin dikkat ettiğin şey senin dünyanı yaratır. Bu gücü kullanacak mısın? Yoksa göz ardı mı edeceksin? Karar senin. Gerçeklik senin ellerinde. Kuantum yasasına benzer şekilde Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetler, bireyin düşüncelerinin, niyetlerinin ve eylemlerinin hayatı üzerinde güçlü etkileri olduğunu ifade eder. Bu ayetlerde insanın inançlarının, iradesinin ve odaklanmasının sonuçlarına işaret eden bir anlayış bulunabilir. İşte bu bağlamda dikkat çeken bazı ayetler, düşünce ve irade gücü. Biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Tin Suresi dördüncü ayet. Bu ayet, insanın kendisinde mevcut olan potansiyel gücü ve mükemmel bir yaratılışa sahip olduğunu hatırlatarak, bireyin kendi hayatını değiştirebilecek kabiliyette olduğuna işaret eder. Dua ve niyetin önemi. Rabbinize yalvara yalvara ve için için dua edin. Araf Suresi elli beşinci ayet. Burada niyet ve odaklanmanın önemine vurgu yapılır. Dua, bir anlamda bireyin enerji ve odağını belirli bir hedefe yönlendirme eylemi olarak düşünülebilir. Eylemin karşılığı. Kim zerre kadar iyilik yaparsa onu görür. Kim de zerre kadar kötülük yaparsa onu görür. Zilzal Suresi yedi sekiz. Bu ayet insanın niyetlerinin ve eylemlerinin sonuçlarının evrensel bir yasayla karşısına çıkacağına işaret eder. Bu prensip kuantum fiziğinde gözlem ve sonuç ilişkisiyle paralellik taşır. Evrenin yaratılışı ve ilahi güç. Şüphesiz ki bir şeyi dilediği zaman onun emri sadece ol demektir. O da hemen oluverir. Yasin Suresi seksen ikinci ayet. Bu ayet Allah'ın sınırsız gücünü vurgularken, aynı zamanda niyet ve yaratılış arasında hızlı bir bağ kurulabileceğini ifade eder.
Tevekkül ve odaklanma. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi üçüncü ayet. Bu ayette kişinin düşünce ve niyetlerini Allah'a güvenle teslim etmesi durumunda evrenin onun lehine çalışacağı mesajı bulunabilir. Bu ayetlerin kuantum yasasına yönelik modern yorumlarla doğrudan bir bağlantısı olmamakla birlikte, insanın hayatını yönlendiren evrensel yasalara dair güçlü mesajlar içerdiği söylenebilir. Düşünce gücü, niyetin enerjisi ve sonuçlar arasındaki bağlantı hem dini hem de bilimsel bir perspektiften yorumlanabilir.